Gebze'de alışveriş merkezinde iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü için bir etkinlik düzenlendi. Gebze Kaymakamı Ali Özyiğit, Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, Gebze İlçe Milli Eğitim Müdür Vekili Halil Atlı'nın da katıldığı etkinlik saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı.
Otizm farkındalık gününü idrak ediyoruz. Ama sadece bir gün meselelerin farkında olmak gibi bir lüksümüz yok. O evlatlarımız bize Allah'ın emanetleri. Toplum olarak şunun idrakinde olmalıyız. Kim olursa olsun, ister kendi evladımız, ister bir başkasının akrabamızın veya yeğenimiz olsun, ona mutlaka bir gün sahip çıkmak gerektiği zaman sahip çıkmamız gerektiğini kabullenip ona en güzel ihtimamı göstermemiz lazım. Her gün o emanetler bize ait, bizim emanetlerimiz, Allah'ın bize verdikleri emanetler olarak bakıyor. Onlara her gün aynı değeri, aynı hassasiyeti ve aynı özveriyi onlara sunmamız gerektiğini biliyoruz.
Gebze Belediyesi tarafından hazırlanan çeşitli gösterilerle Otizm Farkındalık Günü programında özel çocukların hazırladığı dans gösterileri katılımcılar tarafından beğeniyle izlendi.